İyice huysuz oldu. Ya muhtar olunca evden gider biraz bize de rahat verir dedik ama yok. İyice huysuz oldu anacığım. Sinir kıyamet. Kıyamet.
Anne.
Ha?
Ne oldu babama içeride köpürmüş?
Ha, ne bileyim oruçlu ya şimdi. İyice böyle siniri tepesinde. Çağatay'a bağırdı gene.
Niye?
İşte her zamanki şey çalışmıyormuş, yatıyormuş. Bilmem ne hep söyleniyor ya aynı şeyler.
E tamam haksız mı? Haksız mı anne? Doğru söylüyor adam. Çağatay şimdi ezilmezse ileride iş hayatında çok zorluk çeker. Çok. Nerede şimdi?
Odasında gitti böyle. Bozuldu çocuk gitti.
Buyurun. Buyur ablacığım. Bakayım.
Ha. Recep Usta. Hadi bakayım hayırlı Ramazanlar kardeşim.
Oo, Bahar kasabı hayırlı Ramazanlar diler. Eyvallah, eyvallah.
Butik Ali mi yaptırdı bunu?
Evet Mehmet abi ya. Çok güzel oldu değil mi?
Evet.
Vallahi 1000 tane bastırdım Butik Ali'ye. Bütün mahalleye dağıtacağım kardeşim.
İyi ne güzel vallahi.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Ne yapıyorsunuz be ya?
E aynı be ya. Sen ne yapıyorsun be ya?
Aynı vallahi. Size imsakiye getirdim ha.
Ha. Yoktu, iyi oldu. Şimdi de tadı güzel pastanesi hayırlı Ramazanlar diler.
Evet. Ah. Mehmet abi. Sen de al bakayım.
Ya, iyi, tamam.
Artık şeye bakınca, ezan saatlerine bakınca hemen beni hatırlarsın.
Tabii
Sami de burada bak.
Bir tanesini sol tarafıma, bir tanesini sağ tarafıma asarım.
Aynen. Vallahi yakışır ha. Bak, güzel olmuş değil mi?
Ya benim de güzel olmuş vallahi kardeşim.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ya bunlar hatalı.
Hatalı mı?
Hatalı tabii.
Nasıl hatalı? Aa, yok be ya Cemil abi. Bu hata senin gözlerde yaşlandı ya sen.
Bak Allah'ım ya ne gözlerdi abicim bak şimdi bak. Akşam burada kaç? 20.39, yatsı 22.36.
Evet. Evet.
Yani buna bak bakalım. Akşam kaç? 20.40, 22.38. Birinde 36, birinde 38.
Hangisine göre açacağız?
Evet doğru.
Benimki doğrudur galiba ya.
Galiba.
Ne seninki doğru? Nereden anlıyorsun seninki doğru?
Abi Mehmet abi doğru söylüyor. Bir tanesi hatalı.
Evet abi işte.
Evet doğru. Ama bu hangisi?
Sen kime bastırdın?
Kime bastıracağım? Bir tane adam var zaten.
Butik.
Evet.
Ben de butiğe bastırdım.
Allah Allah.
Ulan butik. Şimdi bittin oğlum sen. Bu ne abi ya?
Evet doğru. Bu o kadar para verdik adama değil mi? Evet bitti. Şimdi bitti. Kesin. Sen bitir. Artan olursa onu da ben bitireyim.
1000 tane bastırdım ya. 1000 tane ya.
1000 mi? Sen çok bastırdın. 500 şey değil. Ya olsun gene de bitti. Evet, olmaz.
Çağatay.
Abi.
Hayırdır böyle? Valiz toplamalar falan bir yere mi gidiyorsun?
Benim burama kadar geldi artık. Ben gidiyorum.
Saçmalama hadi, boşalt şunu hadi. Koyma bak, boşalt şunu hadi.
Abi, abi rica ediyorum ne olursun. Ne olursun beni vazgeçirmeye çalışma ne olur. Ne olur.
Oğlum saçmalama ya, nereye gidiyorsun ya?
Babamın azarını işitmeyeceğim herhangi bir yer.
Ha, evden kaçıyorsun yani. Güzel. Tamam. Madem öyle karar verdin. Kazık kadar adamsın. Şimdi ben Gülden'i kayınpederlerden almaya gidiyorum. Sen hazırlan. Seni de nereye istiyorsan oraya bırakayım. Tamam? Hiç bakma öyle bakma, toparlar. Hiç bir şeyini de bırakma yani. Bakın etrafa.
Tamam, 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 tamam.
Rukiye.
Efendim Fehmi'ciğim.
O saçı uzun aklı kısa var ya. Ona söyle artık bir iş bulsun çalışsın, lamıcımı yok bu işin ya.
Tamam Fehmi'ciğim söylerim.
Sen burası öyle otel motel öyle pansiyon falan değil.
Değil tabii söylerim Fehmi'ciğim.
Yani ona söyle bir iş bulsun artık. Yoksa külahları değişiriz. Aynen bu uyarıyı yap ona.
Bu uyarıyı yapacağım tamam Fehmi'ciğim.
Rukiye.
Efendim Fehmi'ciğim.
Sen beni yine idare ediyorsun ya.
Ederim Fehmi. Yok aşk olsun idare olmaz. İdare eder miyim ben seni? Ne demek o <laughs> aşk olsun.
Şimdi ben ne söylesem tamam diyorsun.
Hı.
Şimdi sen bana tamam deyince ben haklı olduğumu anlıyorum. Haklı olunca ne oluyor? Düşünüyorum. Düşündükçe sinirleniyorum. Sinirlendikçe tekrar düşünüyorum. Düşünme, sinirlenme, düşünce sinirlenme. Kısır döngü ya.
İşte ah o en kötüsü başımıza gelmesin o çok kötü bir şey. İşte bak ne diyorum mesela. Düşünmesen. Düşünmedim mesela. Hop hemencik sinirlenmiyorsun. Bak Allah boş ver gitsin be Fehmi'ciğim ne canını sıkacaksın. <laughs>
Öyle.
Değil mi?
Düşünme, sinirlenme, düşünme. Ters kısır döngü ya. <laughs> Rukiye. Sen beni çok iyi idare ediyorsun ya. Teşekkür ederim Rukiye.
Rica ederim Fehmi'ciğim.
Hadi Allah'a ısmarladık. Gel bakalım ya.